Bilindiği üzere beş Haziran iki bin on sekiz tarihinde Taşınmaz Ticareti Yönetmeliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş idi. Tabii ki o tarih itibariyle bazı olumsuz noktalar ve, e, gerekli adımlar atılmak üzere değişiklikler, revizyon çalışmaları içerisine girildi. Geçtiğimiz hafta on dört Ekim iki bin yirmi tarihi itibariyle de Taşınmaz Ticareti Yönetmeliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş oldu. Tabii ki bu sektör olarak biz bu yönetmeliği incelediğimiz zaman, e, sektörünü çok olumlu anlamda taşıyabileceğini düşündüğümüz yönetmelik olmuştur. Eksiğiyle fazlasıyla, e, bir yönetmeliği görmüş bulunmaktayız. Tabii ki bu yönetmelik kimleri kapsayacak? Ana maddeleri, e, hangi emlakçılar oluşturacak? Hangi emlakçılar bu kapsam içerisinde girecek? Hangileri hangi yaptırımlarla karşı karşıya gelecek? Bunları size ana maddeler ol-, olarak anlatmak isteyeceğim. E, taşınmaz ticareti yapabilmek için bu saatten sonra bir emlakçı ofis açabilmesi için öncelikle, e, iki yönü var bu işin. beş Haziran iki bin on sekiz öncesi ve beş Haziran iki bin on sekiz sonrası. beş Haziran iki bin on sekiz öncesi dediğimiz zaman müktesep haklardan faydalanan esnaflarımızı kapsıyor. beş Haziran iki bin on sekiz sonrası yeni yönetmeliğe haiz olan emlakçıları kapsıyor. Dolayısıyla beş Haziran iki bin on sekiz öncesi olan esnaflarımızda eğitim belgesi var ise geçmişte aldıkları herhangi bir şart olmadan, e, Ticaret İl Müdürlüğü tarafından yetki belgesi ver-, verilecek. Bunlar işlerini yapabilecekler. Ama beş Haziran iki bin on sekiz sonrası olan bu mesleğe devletin gözüyle baktığımız zaman yeni başlayacak olan esnaflar, yani resmiyette yeni başlayacak olan esnafların yapması gereken işlemler. Bunların ana maddelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci madde olmazsa olmaz bir şart. Bu saatten sonra lise mezunu olamayan yetki belgesi alamayacak. beş Haziran iki bin on sekiz sonrası emlak işi yapan ofisler için. Kayıtlı olsun olmasın. beş Haziran iki bin on sekiz sonrası bu işe başlayacak olanlar, e, lise mezunu olmak durumunda, e, en az yirmi metrekare ofis açmak durumunda. Bununla beraber herhangi bir şekilde sabıka kaydı ilgili maddelerinde var. Bunlar detaylı olarak bizden öğrenebilirler. Resmi gazetede yayınlanmış. Herhangi bir şekilde sabıkası olanlar yetki belgesi alamayacaklar. Dolayısıyla lise mezunu şartı dedik, sabıka kaydı dedik, yirmi metrekare ofis dedik ve ofisin standartları olması gerekiyor. Ee, yanında yazıcısı, bilgisayarı, e, televizyonu, dosyalama ofisi olması gerekiyor bu yirmi kat-, yirmi metrekare içerisinde. Onun yanında seviye beş M Y K belgesi almak zorunda. Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun açmış olduğu sınavlara girip bu sınavlarda başarılı olup ondan sonra, e, yüz saatlik bir eğitim.
Bizim anlaşma yapacağımız eğitim kurumlarıyla yüz saatlik bir eğitim almak zorunda. Bu şartları yerine getirenler Ticaret İl Müdürlüklerine ibraz edecekler belgelerini. Ondan sonra taşınmaz ticaret yetki belgesi alıp ondan sonra bu mesleği yapmak durumunda kalacaklar. Peki bu mesleği yapamayanlar ne olacak? Nasıl bir kısıtlama gelecek? Örneğin size bir örnek vermek istiyorum. bir bir iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Ticaret İl Müdürlüğü'nden yetki belgesi almayan esnaflar e, ilan veremeyecekler. Bir isim vermek istemiyorum. E, Birçok e, yerde ilan şeyler, sayfaları var. Bu sayfalara ilan vererekten müşteri portföyü oluşturuyorlar. Dolayısıyla bu, bu şarttan e, e, yoksun kalacaklar ve yetki belgesi olmayanlar ilan veremeyecekler. Onun haricinde e, takriben bir on beş yirmi gün içerisinde Ticaret İl Müdürlüğü tarafından denetim başlanacak. Yetki belgesi olmayan ofisler hakkında öncelikle bir yaptırım yok idi ama bu saatten sonra yönetmeliğin vermiş olduğu haklardan dolayı taşınmaz ticaret yetki belgesi olmayanlara ciddi anlamda yaptırım geliyor. Dolayısıyla yetki belgesi almak zorunlu hale getirildi. Ee, bizim bu konuda sıkıntılarımız yok. Yönetmeliğin aksak maddeleri hak-, hakkında bakanlığa biz ilgili yazıları, dilekçeleri gönderdik. Onları biz düzeltilmesi için ivedi bir şekilde çalışmalarını gerektiğini kendilerine anlattık. Tabi bu, buraya kadar bir sıkıntı yok. Sıkıntımız nerede? Biz bakanlık nezdinde yapılan toplantılara iştirak ederek bu, bu sıkıntılarımızı dile getirdik bakanlığa. Sıkıntımız kayıtlı olan esnafımızın da şu anda yetki belgesi alamaması. Kimler bunlar? beş Haziran iki bin on sekiz sonrası bugüne kadar yönetmelik yayınlanmadan önceki tarihe kadar bütün eğitimlerini almış, bütün e, vergi mükellefi oda kaydı olup, M Y K belgesi olup, yüz saatlik eğitim belgesi olup, Ticaret İl Müdürlüğü'ne başvuru yapıp yetki belgesi red olanlar. Bunlar kimler? İlkokul ve ortaokul mezunları. Şimdi galericilerde şöyle bir şart geldi. Revizyon çalışmalarından sonra revizyon çalışmalarından sonra müktesep hak verildi ama bizim mesleğimizde öyle yapılmadı. İlk tarih itibariyle beş Haziran iki bin on sekizde yönetmelik yayınlandı. O tarih baz alınarak müktesep hak verildi. Biz de yetkili kurumlara e, gereken cevabı verdik. Gereken yazışmaları yaptık. Şifayen ve sözlü olarak itirazda bulunduk. Bu mükelleflerin hakkını koruyacağımızı biz kendilerine ilettik. Burada da Sayın e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Baş, Başkanı Urfa Milletvekilimiz Halil Özcan'a da konuyu dile getirdik. E, Sayın Bakan Hanım'dan bir randevu talep ettik. E, federasyon olarak ben de aynı zamanda Federasyon Yönetim Kurulu'ndayım. Dolayısıyla bu Şanlıurfa genelinde şu anda yüz tane üyemizin böyle bir sıkıntısı var. Yani her şeyi tamam olmakla beraber bunlara yetki verilmeyecek. Gördüğümüz bu maddelerin içerisinde onlar bu maddelere haiz değiller. Dolayısıyla onlar yetki alamayacak durumdalar. Biz itirazımızı yaptık. Kanun çerçevesinde her türlü hakkı, bunların hakkını savunmak bizim borcumuz, boynumuzun borcu.
Biz sonuna kadar bu davanın savunucusu olacağız. Yani e, bunların vergisi olduğu halde yetki belgesi şu anda yönetmeliğe göre verilmeyecek. Dolayısıyla biz kaçak emlakçıları bıraktık. Kayıtlı olan esnafların hakkını savunma işine girdik. Dolayısıyla bir an önce bunun e, bu çalışmanın tamamlanıp bunların da yetki belgesi alınacağından kuşkumuz yok, inancımız buna tamdır. İnşallah bunlar da yetki belgesini alacaklar. Urfa'da kaçak emlakçı kalmayacak. Bu saatten sonra sıkıntılar bitecek diye düşünüyoruz mesleğimiz adına.
Audio Jungle.